Bitcoin'in aslında matematikle çok yakından ilişkili olduğunu biliyor muydunuz? Bitcoin'in arkasında blockchain yani blok zinciri denen bir teknoloji var. Ve bu teknoloji aslında bir yazılım. Dünyanın en iyi şifreleme yazılımı. Ve bu blok zincirindeki bazı konular tamamen matematikteki fonksiyonlar konusuyla aynı. Biz sadece lisedeki bilgilerimizle ve örten fonksiyonları bilerek bazı blockchain yazılım ve terimlerine hakim olabiliriz. Matematiğin gücü. Nasıl mı? Hadi gelin beraber blockchain kavramlarına bir göz atalım. Adı üstünde blok zinciri birbirine bloklarla bu şekilde bağlıdır. Ve her bir blok kendisinden önce gelen blokların bilgisini içerir. Blok zincirinin en önemli noktalarından biri hash fonksiyonudur. Hash fonksiyonu sayıyı, sesi ve görüntüyü bir sayıya dönüştürür. Bu fonksiyonun iki özelliği var. Tek yönlü ve hep aynı girişe aynı çıkış. Yani tersi yok. Tersi yoksa da birebir.